Kıymetli kardeşlerim, unutmayalım ki bugün her halimiz ve her durumumuzla sınanıyoruz. Önümüze serilen şan ve şöhretin, ayrıcalıklı protokollerin baş döndüren cazibesiyle, hiç sona ermeyeceğini zannettiğimiz makam, imkan ve imtiyazlarımız ile sınanıyoruz. Yaratılışta eş ve dinde kardeş olduklarımızla sınanıyoruz. Evlerimizde tok yatarken aç kalan, açıkta yatan komşularımızla sınanıyoruz. Camide ön safı kimseye kaptırmayan ama ticaretinde hileyi, fırsatçılığı, hurdacılığı ve kara borsacılığı eksik etmeyenlerle sınanıyoruz. Binasının duvarına mülk Allah'ındır yazıp astronomik rakamlarla kira alan mülk sahipleriyle sınanıyoruz. İşçisinin alın terini kurumadan ücretinin ödenmesi gerektiğine inandığı halde işçisinin hakkına ve hukukuna riayet etmeyen işverenlerle sınanıyoruz. Hepimiz sınanıyoruz.